Gel buraya. Buraya gel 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 gel. Selamlar, ben Kara. Outlast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Walrider'la karşılaşmıştık. Ondan kaçarken Father Martin'le karşılaştık tekrar. Ee, bize Walrider görüp görmediğimizi sordu. Biz gördük dedik. Hadi gel sen de partiye katıl dedi bize. Ve burada bıraktı. Onu bulacağız. Partiye katılacağız ve e, umarım bölümü ve oyunu bitireceğiz. Pilim, üç tane pilim var. Şurada az önce bir tane bulmuştum. Bir parkur şov. Father Martin. Yo. Hiç, hiç gerek yok böyle şeylere. Böyle şeylere gerek yok. Böyle şeyler için bir neden yok. Buradan gidelim de. Aa, mükemmel. Mükemmel. Görevimiz neydi? Tam üst katlara çıkacağız da. Üst kata buradan çıkılıyor mu? Bir saniye. Bu ne? Aman tanrım, bir şey gördük. Ne gördük notlarda? Ha. Bu makinedeki ses e, Walrider'la karşılaştığımdaki sesten aynı sesti. E, ve içinde bir şey dönüyor. Yağlı mağlı ruhani bir şeyler. Acaba nedir nedir? Buna basamıyoruz. Kesin bir jumpscare çıkacak burada ama. Ee, hayırlısı. Üst kat. Aha, merdiven. Merdiven buradan da. Hayır. Bir şeyler dönüyor kesin ama. Yolu yolu yolu. Ho! Merhaba. Selam canım. Derini mi sök? Derini sökme ama. Zararlı. Deri çok sa- Ee, arka... Arkadan bir şey düştü ama. Ben bu şartlarda nasıl oynayayım? Sakinim. Sakinim, yok bir şey. Son oyun kaydım olacak gibi bir his var şimdi şu an. Burası da kilitli. Mükemmel. Mükemmel. Seninle biz anlaşamayacağız sanırım. Oo. O zaman YOLO. Sanırım olmadı bu. Olmadı bu. Tekrar bir deneyelim, olmadı aşağı inelim. YOLO. Yes. Güzel bir yere geldik. Şu an birinci kattayız. Father Martin buralarda bir yerde olması lazım ama burada değil. Ha, kapı açılmış. Aa sen, ha sen misin bu? Geldim. Şuradan bir halat malat uzat, Allah'ını seversen. Yok bir şey. Sakinim. Merdiven ney? Buradan şey yapılmıyor. E ben ha. What? Fuses mı? Oo. Ya. Görev üstüne görev olmaz ki. Ne biçim bir yere düştüm. Yine yanık manık. Buraları biz mi yaktık yoksa? Yok. O başka binaydı. Burada. Çok garip sesler geliyor şu an evde, bir dakika. <laughs> Ayinin ortasına girdik sanırım. Rahatsız ettim galiba ama ben şu kapıyı kapatayım. Bak bunu da buraya koydular. Bunu sebepsiz yere buraya koymuş olamazlar. Bunu sebepsiz yere... Bir dakika. Bunu sebepsiz yere buraya koymuş olamazlar. yüzde yüz bir kaçış olacak yine. yüzde yüz topukları göreceğiz. Burayı kapat. Aa, fuse. Ses yok. Tamam, devam. Adamın önü arkası nerede?
Niye ters ama neden hani düz yapmayı becerememişler. Aa, başka alınacak bir şey? Başka alınacak bir şey yok. Sinir stres sahibi bir insan oldum bu şekilde. Evden ses geliyor, arkadan eşyalar düşüyor. Kapıyı açınca bir şey çıkacak gibi hissediyorum şu an. Kafayı yedim. İyice deliye döndüm ben. Teşekkürler bunun için de. Ee, buradan geldik zaten ya, bir dakika. Şuraya bir parkur. Hop! Olmadı mı? Olmadı. Seni oraya nasıl tıkmışlar ben onu hala anlamadım. Buradan sanki çok görülüyor da. Yeminle biri geliyor. Sen beni nereye yakalıyorsun? Sen yavaş yakala beni. Kim o? Kapatacağım ve buradan gideceksin. Kapıyı kapattığım zaman buradan gideceksin. Ve yeni evimize hoş geldiniz. Bundan sonra bu arkadaşımla birlikte yaşayacağım. Adını adını Osman koydum. Niye bilmiyorum. Ama yakıştığını düşünüyorum. Evet, bundan sonra bundan yaşayacağım. Sıcacık. Ee, küçük mumlar var. Buraya egzantrik bir hava katmış. Küçük bir sinerjiler yaratılmış. Yatağımız var. Ee, küçük dergiler, kağıtlar. Bundan sonra burada yaşayabilirim ama çıkmam lazım. Yatağın üstünde küçük bir kovalamaca yapabilir miyim acaba? Böyle koşunca çıkamaz. Evet. Yatakta kovalamacalar. Nereye gitti arkadaş? Hello. Hello.
Hello. Hello. Bak bir şey diyeceğim. Gel buraya. Gel buraya, bir şey diyeceğim. Motherfucker mı? Küfür. Lan mı? Lan mı? Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Parmaksız bir şekilde ittiriyorum bir de. E sonra? Sen onu ittirebileceğine gerçekten inanıyor musun? Ya, yapma. <laughs> E, e. Kıramaz ki. Gel buraya, gel gel. Burada mısın hala? Aslında bunu koymasaydım keşke. Direkt koşturdum. Kapı açılıyor mu? Bir dakika. Oyunu bug'a mı soktum? Ha. Tekrar motherfucker dersen seni döverim. Şimdi nereye gideceğim? Çok can alıcı sorular bunlar. Hala kilitli bu. Mükemmel. Buralar. Hala kilitli, mükemmel. Buradan zaten inmiştik. Benim bir pinim mi kaldı? Gayet başarılı. Gayet başarılı. Bu yoldan olmadığını biliyorum şu an. Burası da değil. Şu kapıdan çıkacağım. Bu kapıyı kapatmamış mıydım az, az önce? Buradan çıkarsa hiç hoş olmaz ama.
Bye. Bye. Bunlardan bir tane daha yoksa sorun yok. Hayır, yanlış yere kapattım sanırım. Sen eğer bana saldıracak olursan ağzını burnunu kırarım senin. Burada bir şey yok. Aha! Aha! Oh shit. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Artık bundan sonra yola vari. Yolun sonuna yaklaştım. Bundan sonra hiçbir şekilde geri vites yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen çıkarsan ben girerim. Bu da böyle bir ee, şey. Şey. Kapı kapalı. Kapı kapalı. Vallahi kapı kapalı. Koy bunu. Tamam, ondan sonra buraya. Sıçra. Sıçra. Tamam. Tamam. Kırmadan şunu kapatabilsen çok sevineceğim ama. Sen git canım. Yol kapalı. Yol kapalı canım. Uza. Uza, yol falan yok burada. Kapı kapalı burada. Daha ne kadar kırabilirsin? Ne kadar kırabilirsin? Bana zarar veremezsin. Bana zarar veremezsin. Ben tekim. Şimdi iki şeyi tamamladığımıza göre ee, yukarı katın anahtarını alacağım. Bir yukarı kata çıkacağım. Bu arkadaşı bir daha görmeyeceğim büyük ihtimalle. Ee, kovalayan kovalayan olduğu için. Nasıl yapacağız ki? Bir tane pilim kaldı bu arada. Hani o fazla sıkıntı. O bayağı sıkıntı. Yine ben bir kovalamaca yaşayacağım ama. Şu an galiba elimdeki pili kullanıyorum. Tree mi? Ama ama Haksızlık ya. İkide anlaşmıştık, ikide. İkide anlaşmıştık ama çok güzeldi ya. Niye böyle oldu ki şimdi? Buradan bakılıyor mu? Okey. Buradan bir koşarım. Aa! Merhaba. Kafa attım. Kafa attım. Niye kafa attım? Neden? Çıkacağım mı? Sıkışıyor ama. Neredesin? Neredesin? Şimdi nereden peki? Benim benim hiç şeyim kalmadı ya. Pil yok. Pilsiz bir şekilde yoluma devam edeceğim. Aa! Aynı yerde mi? Ama neden aynı yerde geldin sen? Oradan bekliyorsun. Orada volta mı atıyorsun? Ne yapıyorsun sen orada? Gel buraya. Buraya gel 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 gel. Okey. Okey. Aha. Yes. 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 Oha. İki, iki tane pil var. Mis. Topla. Üç pil. Mükemmel. Buraya gel geldim. Buradan aldım. Aa, karşıya gidelim. Suya mı bastım ben? Merhabalar. Hmm. Aa, merhaba. Yo. O satırı yere bırak evlat. Yapma. Pray for revolution. Revolution. Bunu alınca mama bak aynı bir parçası mı bu? Ne? Niye? Niye? Ne? Senin değil. Bana lazım. O bana lazım ama. O bana lazım ama. O bana lazım.
Um, burası. Nope. Gel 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 gel. Aptalı denk geldi galiba. Alaydım iyiydi ben anahtarı ama. Nope. Bu kapıyı da kapatırım. Hiçbir şekilde gelemezsin sen buraya. Beni anladın mı? Gelemeyeceksin. Ben bu kapıyı açmam lazım. Anahtar ama ama aa, uu. Anahtar nereye düştü? Biri bana söyleyebilir mi? Anahtar nerede? Cidden nerede şu an? Ben buradan gelmedim mi? Ben bunu alıyorum ama bu da bir aynı parçası değil, değil mi? Mükemmel. Mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi. Hani e, yılın fail'i olabilecek düzeyde bir fail idi. Father Martin. Ha. Radyonun yanında pil. Ne tesadüf. Şimdi o aşağıda bir şeyler dönüyor olması lazım. Veya burayı mı açabiliyorum? Orada bir pil var. O pili kestim ben orada da. Oraya giremiyorum sanırım.